Evet, herkese tekrardan merhaba. Bu haftaki dersimizde sizlerle elma toplama oyunu yapacağız. Bu haftaki dersimize geçmeden önce geçen haftalardan biraz bahsetmek istiyorum. Geçen hafta ne yapmıştık? Scratch'ta online ve offline nasıl çalışır onu görmüştük. Programı indirip kurmuştuk arkadaşlar. Online çalışırken sizlere kullanıcı adı ve şifre vermiştik. Bir de geçen haftadan etkinliğimiz vardı çocuklar. Geçen haftanın etkinliği neydi? Hanoi Kuleleriydi. Bu etkinliği yapıp yapmadığınıza dair sizlere bir form oluşturdum. Bu formu mutlaka doldurun çocuklar. Yaptıysanız ve yapmadıysanız. Yapmadıysanız bu hafta etkinliğimiz yine sitemizde. Mutlaka yapın çocuklar. Bu önemli. Çünkü önümüzdeki hafta yapacağımız etkinlik bununla bağlantılı. Önümüzdeki hafta veya bu hafta yapacağımız proje yine geçen haftanın projesiyle bağlantılı. Yani dersi mutlaka tekrar edelim çocuklar, takip edelim. Çünkü geçen haftayı atlattığımız veya kaçırdığımız zaman bu haftada anlamada zorlanabiliriz. Evet, bunları anlattıktan sonra bu haftaki dersimize geçiyorum çocuklar. Bu hafta şöyle önce göstermek istiyorum size çocuklar. Bu haftaki dersimizde yukarıdan elmalar dökülecek. Ne yapacak bakalım. Bakın yukarıdan aşağı elmalar dökülüyor. Puanımız 25 olduğunda yeni bir seviyeye geçiyoruz. Eğer kaçan elma 3'ten düşük olursa, yani 3'ten düşük 0 olursa oyunumuz bitiyor. Evet, bakalım puanımızı 25 yapalım bir önce. Bakın 7, 8 oldu. 9, 12 olmuş. Her hafta levelli levelli yapacağız bu arada. Kaç oldu? 20. Mesaj verecek şimdi. Oyununuz bitti. Bir sonraki seviyeye geçiyoruz diye. 23, 24 ve 25 dediği zaman bakın oyun bitti, tebrikler diyor. Şimdi bir sonraki seviyeye geçtik bu arada çocuklar. Peki kaçan elma kısmı düşerse, peki 3'ten düşerse 0 olursa ne yapacak? Yine oyunu bitirecek çocuklar. Bakın oyun bitti. Bunu yapacağız bu hafta. Şimdi başlıyorum çocuklar. Dosya diyorum. Yeni bir tane açıyorum. Kediyi sildim çocuklar. İki tane kukla ekleyeceğim. Bakın burada iki tane kukla ekleyeceğim. Bir kukla seç diyorum. Elmayı seçiyorum. Elmanın boyutunu 50 yapıyorum çocuklar.
Pardon, elmanın büyüklüğünü 50 yapıyorum şurada. Elmanın büyüklüğünü 50 yaptım. Şimdi bir tane de kase ekliyorum çocuklar. Kukladan. Bakın bowl diye kase ekliyoruz. Bunda da tamamız şimdi. Devam edelim. Şimdi elmalarımız ilk önce yukarıdan aşağıya doğru dökülmesi lazım çocuklar. Yani dökülürken de sürekli kendi ikizini oluşturacak şekilde dökülmesi lazım. Yani sürekli yukarıdan elma dökülüyormuş gibi hissedeceğiz biz. Nasıl yaparız bunu? Olaylar kısmından. Tıklandığında aldık, sağ tarafa bıraktık. Bu bizim ana kodumuz yani. Başlangıcımız sürekli bu. Sonra ne yapıyoruz çocuklar? Aşağıya doğru dökülmesi için sürekli tekrarla komutunu alacağız. Sürekli tekrarlayacak. Ne yapacak bu? Belli saniyeler arasında kendisini çoğaltmaya çalışacak. Bakın burada bir saniye bekle kısmı var. Bunu bir saniye değil de rastgele yapacağız. Operatörler kısmında 1 ile 10 değil de 1 ile 2 saniye arasında beklesin ve kendi ikizini oluştursun. Kendi ikizini oluşturdu şurada. Şimdi kodu okuyoruz. Ne yaptı? Elma kendi ikizini oluşturdu ve kendi ikizi oluştuğunda ne yapacak bu adam? Aşağıya doğru sağdan ve soldan dökülmeye başlayacak. Bunu nasıl yapacağız? Hareket konumundan. Yani elmamız bir şuradan dökülecek, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Hareket kısmından bakın X bilmem şu, X, Y bilmem şu konuma git diyor çocuklar bakın. X'ini ne yapacağız biz? Yine algıla operatörleri kısmından operatörler, bakın şurada bakıyorum. Burası bu arada şurası bakın. Şimdi şurayı nasıl belirleyeceğiz çocuklar? Evet, bir koordinat düzlemimiz vardı bizim geçen haftadan yine. Neydi? Yukarısı y idi burası. Şurası da x'ti çocuklar. Eğer yukarı doğru çıkarsa artı, sağa doğru giderse artıydı. Aşağı doğru giderse eksiydi. Sol tarafta eksiydi çocuklar. Nasıl olacak bu şimdi? Bakın. X koordinatım burası 212'ymiş çocuklar. Bakın 214. Yani 212 200 ile şöyle desek, yani 200 ile 200 eksi 200 ile artı 200 arasında aşağı doğru dökülecek. Eksi 200 ile artı 200 arasında. Şimdi eksi 200 ile artı 200 arasında gidecek. Ondan sonra ne olacak? Peki görünecek yani. Görünmeye başlayacak. Daha fazla fazla görünmeye başlayacak çocuklar.
Evet, tıklayalım yeşil bayrağımıza. Bakın. Bakın aşağı doğru geliyor. Tamam. Şimdi burada tamam çocuklar. Peki ilk başta şu elmanın, bakın şu elma ilk başta gözükmemesi lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şuraya ilk başta gizlen diyeceğiz çocuklar. Yani tıklandığında yeşil bayrağı tıklandığında kaybolacak. Ondan sonra çıkmaya başlayacak. Kendisini çoğaltmaya başlayacak çocuklar. Buraya kadar tamamız. Devam edelim şimdi. Elmamızı aşağıya doğru düşürelim. Düşürmeye çalışalım. Ne demiştik? Aşağıya doğru düştüğü zaman y koordinatını eksi eksi azaltması lazım. Bunu nasıl yapacağız çocuklar? Şimdi bu kodumuza gelelim. Bakın burada kontrol kısmında sürekli tekrarla var. Bakın sürekli tekrarlayıp bunun altına bırakıyorsunuz. Ne yapacak? Y kısmını, hareket konumunu, bakın değiştir kısmı var. Y konumunu ne yapsın? Eksi kaç değiştirsin? 3 birim 3 birim düşsün aşağı. Bakalım. Bakın aşağı doğru dökülüyor. Bakın aşağı doğru şu an geldi. Peki aşağı doğru döküldüğünde bakın şurada sürekli duruyor bakın çocuklar. Şuraya geldiğinde sürekli duracak şimdi. Hepsi toplanacak bu defa burada. Buraya geldiğinde de kaybolsun. Onu yapacağız şimdi. Durduruyorum. Bunu da şöyle yapacağız çocuklar. Bakın Y koordinatım buralar hep 155'lerde falan çocuklar. Bakın 155'lerde, 160'larda. Yani 160'larda. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle eğer ise komutumuz var değil mi çocuklar? Eğer ise. Şuraya alıyorum bunu. Tamam. Eğer ne diyeceğiz? Küçük ise, kaçtan küçük ise eksi 160. Eksi 160'tan küçük ise ne küçük olacak? Y konumumuz. Hareketten Y konumu. Bakın burada hareket kısmında Y konumu. Y konumu eksi 160'tan küçükse kendi oluşturduğun ikizini sil. Kendi oluşturduğun ikizini silecek. Bunu deneyelim çocuklar şimdi. Aşağı gelecek buraya. Burada hepsini silecek şimdi bakın. Bakın düştü aşağı. Kayboldu, kayboldu, kayboldu. Evet, şimdi buraya kadar kodumuz sağlam ve güzel bir şekilde çalışıyor. Tamamız. Şimdi bir de değişkenlerimizi oluşturalım çocuklar. Biz puan, elma, düşen elma ve toplanan elma değişkeni diye iki tane değişken oluşturalım. Şu değişkeni silelim yine çocuklar. Bir değişken oluştur diyoruz. Ne diyelim? Toplanan elma diyelim. Okey. Bir de düşen elma diyelim. Şunu düşen yazalım bu arada. Çünkü hani ileriki zaman alışın bunlar hani şeylere.
Yani şunu U yazmamız lazım bu arada. Çünkü ileriki zamanlarda elle yazdığınız kodlarda Türkçe karakter kabul etmeyecek yani. Şimdi iki tane değişkenimiz var. Düşen elma ve toplanan elma, bakın burada. Düşen elmayı ilk başta ne yapalım? Yani kendimize bir değer verelim. Yani 3 taneden aşağı elma düşerse biz oyunumuz bitsin. Yani düşen elma ilk başta ne yapsın burada? 3 yapsın. Düşen elmayı 3 yapsın. Toplanan elmayı da 0 yapsın. Toplanan elma 0 şeklinde başlayacak. Düşen elmada ne yapacak? 3 puan olarak başlayacak. Peki aşağı doğru düştüğünde ne yapacak? Bu elma eksi eksi, bakın buraya eksi 160'tan sonra geldiğinde ne yapacak? Düşen elmayı eksi 1 kadar değiştirecek. Neden değiştirecek? Çünkü 3'ten düşecek çocuklar, bakın. 3'ten düşmesi lazım. Şimdi bakın 3, 2, 1 diye gelecek. Bakın 2, 1, 3 hakkımız var çünkü. Elma konusunda 3 hakkımız var. Şimdilik eksilere doğru gidecek tabii. Buraya kadar geldik. Şimdi buraya kadar geldik çocuklar. Tabii düşen elmamız ilk başta 3 hakkımız vardı. Aşağı düştükçe ne yaptı? Buraya dedik ki eksiye düştük. Şimdi bir de düşen elmamız 0 olduğunda ne yapsın? Oyunu bitirsin. Bunu da yapalım. Olaylar kısmında tıklandığında alıyoruz. Sonra sürekli tekrarla komutumuzu alıyoruz. Sonra bir de şart koşacağız şimdi. Eğer ise ne yapsın? Eğer eşittir komutunu kullanacağız burada. Eşittir komutunu. Şurası 0. 0 ama ne 0? Değişkenler kısmında düşen elma 0 ise ne yapsın? Oyunu tamamen durdursun kontrol kısmında. Tümünü durdursun. Şimdi buraya kadar bakalım. Çalıştıralım bir. Pardon, şurayı 0 yapacağız çocuklar. Bakın elmalar düşüyor aşağı doğru. Evet, 0 oldu ve oyun bitti şu an. Şimdi buraya kadar da tamamız. Bir de ne yapalım? Bu kaseyi sağa sola hareket ettirip her elmayı topladıkça bize puan versin. Ne yapalım? Önce bunu bir sağa sola hareket ettirelim. Ne yapalım? Olaylar kısmında tıklandığında aldık, yine sağ tarafa bıraktık. Sonra burada önemli çocuklar bakın. Şimdi biz sadece y değil de x koordinatı üzerinden gideceğiz çocuklar. Ne yapsın? Bir sağa bir sola gitsin. Yani eksi ve artı kısımlara gitsin.
Evet, şimdi kasemizi hareket ettirelim çocuklar. Ne diyeceğiz burada? Bakın daha önce de söylediğim gibi bu taraf artı, bu taraf eksiydi çocuklar, değil mi? Yani x koordinatımızı artı ve eksi yönde değiştireceğiz. Ne diyeceğiz? Kontrol kısmında sürekli tekrarlayı alacağız. Bu bizim bir defa olmazsa olmazımız. Şart koyacağız. Eğer sağ oka basılı ise, eğer sol oka basılı ise, eğer ise komutumuzu aldık. Algılama kısmında bakın burada neydi bizim? Boşluk tuşuna basılı mı? Bunu değiştiriyorduk bu arada. Eğer sağ ok tuşuna basıldığında ne yapsın bu? Sağ tarafa doğru gitsin. Yani x koordinatını artı yönüne götürsün. Hareket kısmında x'imizi ne yapsın? 5 birim değiştirsin. 5 birim değiştirsin. İkinci şartımız neydi? Eğer sol ok tuşuna basıldığında algılama kısmında sol ok tuşuna basıldığında ne yapsın bu? Sol ok tuşuna basıldığında bu defa da eksi yönünden gitsin yani. X birimini eksi 5 değiştirsin. Eksi 5 diyelim şuna. Eksi 5. Ve şimdi çalıştıralım. Ben şu an evet sağa sola bastım. Sağa sola bastım. Ve şu an tüm kodlarımız çalışıyor. Ama şöyle kasemiz elmaya değdiğinde puan alması lazım. Şimdi bunu yapacağız çocuklar. Bu kodumuzu da elmaya yazıyoruz çocuklar. İstersek şu aralara da yazabiliriz. Şuraya da. Şunun üzerine yazabiliriz bakın çocuklar. İkiz olarak başlattığında. Ama kendimizle ayrı bir şey yapabiliriz çocuklar. Ben şuraya yazmak istiyorum. Bir tane şart koyacağım şuraya. Çünkü ikiz olarak başladığında diye. Bakın şuraya bir tane gelsin böyle. Şuraya gelsin. Algılama kısmında ne diyeceğiz biz? Fare imlecine değil de kaseye değiyorsa, eğer bavula değiyorsa ne yapsın? Puanı 1 arttırsın. Değişkenler kısmında puanını, yani toplanan elmayı bir kadar değiştiriyoruz çocuklar. Deneyelim bir bakalım. Çalıştırdık şu an. Bakalım gelsin. Evet bir o bakın çok arttı şu an. Niye çok artıyor? Bunu yapalım çocuklar. Bunu da şöyle yapıyoruz. Şurada bir puan değiştirdikten sonra ne yapsın? Silsin burada. Kontrol kısmında kendi ikizini sil var bak. Bu ikizi sil kısmı. Şurada. Şimdi puanım tek tek artacak bakın. Hemen geliyorum. Bak şimdi evet 1 oldu. Çünkü anında ikizi siliyor. Değdiği an ikizi siliyor.
Evet, buraya kadar tamamız çocuklar şimdi. Şimdi şöyle çocuklar. Tamam, elmamız oluyor, süper. Düşen elma da 3'ten 0'a gelince oyun bitiyor. Fakat şöyle bir şey yapalım. Şimdi şu elma olan şu kaseyi biraz birkaç tane elma ekleyelim buna çocuklar. Birkaç tane elma ekleyelim. Şunu şöyle bakın. Şöyle hepsini seçerek sağa sola itebilirsiniz. Şunu çoğaltalım. Bundan 4 tane yapmak istiyorum ben. Kopyasını çıkartıyorsunuz. 2, 3, 4. Şimdi şuraya birkaç tane elma eklemek istiyorum. Bakın burada kostüm seç kısmı var. Tıklıyorsunuz buraya. Yiyecek kısmından elma ekliyorsunuz çocuklar. Bunun hepsini seçin çocuklar. CTRL C diyorsunuz. Kopyalıyorsunuz yani. Buraya yapıştırın. Bunu da biraz şu köşelerden küçültün. Bakın bu kasenin üzerinde gözükür. Şuraya basarsanız kasenin alt kısmına geçer çocuklar. Bunu da biraz ok tuşuyla aşağı doğru itiyorum. Şimdi bunu bu şekilde CTRL C kopyalayın. CTRL V deyin çocuklar. Sonra kaç tane olsun? Birkaç tane ekleyelim. CTRL V diyorum artık. Standart. 4. Bir tane daha ekleyeyim. 5 olsun. 4 olsun pardon. Evet, bunu da aşağı doğru. Şimdi puanımız belli bir seviyeye gelince bu olacak. Şu seviyeye gelince de CTRL V diyorum. Bu diyorum. CTRL V. Aşağı alıyorum. CTRL V. Aşağı alıyorum bunu. Bakın şu üste taşı demek öne geçir. Bu alta taşı demek. CTRL V diyorum. Buradan sonra CTRL V diyorum. Şuraya da birkaç tane atayım. Yani amacımız elmalar döküldükçe bu kaseler fazla fazla gözüksün diye. Şuraya atıyorum. Pardon. Bir yöne. CTRL V diyorum. CTRL V diyorum. Bir alta CTRL V. Yani bu da tabi ayrıyeten bir hem görsellik olması için çocuklar. Öyle. Bir tık daha alta geçsin. CTRL V şuraya gelsin. CTRL V diyorum. Bir de şuraya bırakıyorum şöyle. Şimdi bu kadar. Birkaç defa. Evet. Böyle. Şu elmamızı da silebiliriz artık. Bakın unutmayın. Önce kaseye tıklıyorsunuz. Kostümler diyorsunuz. Ondan sonra arka planları değiştireceksiniz. Kod kısmına gelelim. Şimdi tıklandığında ilk baş bu ne olarak başlasın?
Tıklandığında ne olarak başlasın? Şuraya geliyorum çocuklar. Görünüm kısmında ilk baş şu kılığa geçsin çocuklar. Bunu daha doğrusu farklı bir yerde yazayım. Farklı bir aşamada yazayım. Farklı bir aşamada yazayım onu. Olaylar kısmında tıklandığında aldık. Şimdi ilk tıkladığımızda bu olay kılığına geçsin. Yani ilk baş oyun başladığında bu birinci şeye geçsin. Yani şu elma hiç olmamış hale geçsin. Şimdi ikinci aşamada evet, burada kontrol sürekli tekrarlayı aldık. Şimdi bundan sonra 5 puan olunca işte ne yapacak? 2'ye olacak. 10 puan olunca 3, 15 puan olunca bu olacak. Bunu nasıl yapacağız çocuklar? Eğer ise komutumuz eğer yine operatörlerden eşittir seçeneğimiz var. Eğer değişkenlerde aldığımız toplanan elma kısmını toplanan elma eşittir kaç olsun? 5 olduğunda ne yapsın? Görünüm kısmında ball 2 kılına geçsin. 2. Bu tamam. Peki ikinci aşamamız ne olsun? Kontrol eğer ne yapsın? Operatörlerden eşittir. Puanımız 10 olduğunda ne yapsın? Toplanan elmamız 10 olduğunda görünümde neye geçsin? Ball 4 kılına 3 olsun. Peki devam ediyorum. Eğer ise komutunu alacağız yine. Sonra ne yapacağız? Yine eşittir komutunu kullanacağız. Operatörlerden şunu diyeceğiz. Ne olsun? Bu defada 15 olunca değişkenimiz yani toplam elmamız ne yapsın? Oyunu ball 4 kılına geçsin. Nerede? Görünüm kısmında. Tamam. Peki puanımız da 20 olduğunda oyunu bitirsin. Eğer puanımız eşittir 20 ise operatörlerden puan eşittir 20 olursa yani toplanan elma sayısı 20 olursa ne yapsın? Değişkenlerde oyunu tamamen durdursun. Tümünü durdur. Durdurduktan sonra ne yapsın? Başka bir dekora geçsin. Bakın şurada yeni bir dekor ekleyelim bu arada. Bakın şu aşamaya geçsin. Şu aşamaya. Tıklandığında tabii ki dekor 1 olarak başlasın. Şöyle ekledikten sonra ilk tıklandığında dekor 1 kılığında başlasın. Burada pardon, şu dekorlara tıklıyorum. İlk dekor 1 kılığında başlasın. Hatta şöyle yapalım. İlk bu aşamada başlasın. İkinci aşamamızda ne olsun? Farklı bir şeye geçsin çocuklar.
Şu başta yaptığımız gibi. İlk Star Wars Stars kılığında başlasın. Dekorunda başlasın. Sonra ikinci aşamaya geçtiğinde yani puan 20 olduktan sonra Blue Sky'a geçsin çocuklar. Kod kısmına geliyorum. Şöyle bir kod yazalım çocuklar. İki tane arka plan ekledik, yani dekor ekledik. Şimdi ilk dekorumuz Stars dekoruyla başlasın. İlk dekorumuz Stars dekoruyla başlasın. Puanımız 20 olduktan sonra diğer Blue Sky dekoruna geçsin. Puan eşittir 20 olunca şuraya ne yapsın? Önce bir mesaj versin ama oyun bitti desin. Oyun bitti. Görünüm kısmında 2 saniye boyunca ne desin? Tebrikler. Oyun bitti. Birkaç tane de ünlem işareti. Sonra ne olsun? Blue Sky moduna geçsin. Görünümden Blue Sky dekoruna geçsin ve hepsini durdursun. Başlayalım bir. Oyunu bir şöyle sağa sola doğru oynatalım. Evet, şöyle puanımız 5 oldu. Bakın bir sonraki kasenin değişti. 10 oldu, değişti bakın. 15'te daha da değişecek. Evet. Şimdi 20 oldu. Tebrikler, oyun bitti çocuklar. Ve sonra fakat şöyle geldi bakın. Bu arada şu mesajı yanlış yazmışız. Tebrikler yazmamız lazım. Fakat şu geldi çocuklar. Bu değil de şöyle olsun. Görünüm kısmında bittikten sonra tekrardan bol A kılığına geçsin. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bu kadar. Tabii sizlerle belli şartları yapmaya çalıştık. Belli kodları yazmaya çalıştık. Yazdığımız kodlar genel olarak açıklayacak olursak şöyle. Ne yaptık? Önce bir tıklandığında şuraya aşamayı yaptık önce bir şurayı yaptık çocuklar bakın. Birinci aşama bu. Ne yaptık? Önce gizlendi. 1 ve 2 saniye arasında kendi ikizini oluşturdu. İkiz olarak başladı, ne yaptı? Şurada ve şurası ne demiştik? 220 ile eksi 220 ile 220 arası demiştik. Pardon, 220 ile artı 220.
Sonra burada gösterecekti ve aşağı doğru döküldü bunlar. Bakın şuradan geldik. Yani eksi 3 birim, eksi 3 birim aşağı doğru döküldü. Sonra buraya geldiğinde ne yaptı? Eksi eksi puan değişti ve ikizini kaybetti. Burada yani kayboldu elmalarımız. Devam edecek olursak puan ilk başta bir iki tane değişken oluşturduk. Düşen elma ve toplanan elma diye. Düşen elmamız ilk başta 3 puanla başladı. Hani 0 olunca oyun bitecekti. Toplanan elmamız 20 olunca oyun bitecekti çocuklar. Devam ediyorum şimdi. Burada ne dedik? Şurada düşen elmamız 0 olunca oyunu bitir dedik. Kase kısmına geldik. Burayı yazdık sonra çocuklar. 4. aşamada. Ne yaptı? Sağ oka basıldığında x konumunu 5 değiştir. Sol oka basıldığında eksi 5 değiştir. Bunu yaptık. Sonra ne yaptık? Dekorumuzu biraz şekillendirdik burada. Pardon, kuklamızı değiştirdik. Şekillendirdik. Elma falan ekledik. Sonra ne yaptık? Belli bir sayıya gelince oyun bitti. Bir sonraki dekora geç yaptık. Önümüzdeki hafta daha güzel projelerle, oyunlarla görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.